Efendim merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün yeni bir kavramla, yeni bir kelimeyle karşınızdayız. Biraz toplumdaki yerimizi, pozisyonumuzu, başkaları nezdinde nasıl bir anlama sahip olduğumuzu e, açıklayan bir kavramla bugün e, aramızdaki kelimeler devam edecek. Aramızdaki kelimelerde itibarı konuşuyoruz. Efendim tekrar merhabalar. Aramızdaki kelimelerde hakikaten aramızda dolaşan kelimeleri konuşuyoruz. Hayatımıza yön veren, anlam katan, renklendiren, bazen canımızı sıkan, bazen kendisi olmadan konuşamadığımız, varlığı olmadan bir şekilde sustuğumuz, yutkunduğumuz kelimeleri konuşuyoruz. Konuştuğumuz kelimeler, tedavüldeki kelimeler aramızda dolaşıyorlar. Biz onlarla anlaşıyoruz. Biz onlar sayesinde birbirimizle konuşuyoruz. Biz onlar sayesinde birbirimize ne dediğimizi, nasıl bir sonuç çıkardığımızı bütün bu diyaloglardan anlamaya çalışıyoruz. Kelimeler olmadan açıkçası neredeyse var olamıyoruz. Kelimeler bize bir varlık katında yeni bir anlam kazandırıyor. Bugün itibar kelimesini konuşacağız. İtibar sonradan kavram haline gelmiş bir sözcük. İtibar tabii ki çok önemli. Ee, özellikle toplumsal nosyonumuz, kamuoyu önünde yarattığımız izlenim, bizim adımız anıldığında hemen arkamızdan gelen o anlamsal, değersel bütünlük. Biz kimiz yani? Dışarıdan baktıkları zaman bizi neyle ilişkilendiriyorlar? Bize ne tür bir e, statü yüklüyorlar? Onunla ilgili bir kavram. Yani bazıları için çok itibarlı, çok yüksek itibarlı falan diyoruz. Bazıları için itibar kaybetti, itibarı çözüldü. Onda eski itibar artık yok. Artık eskisi kadar da kabul görmüyor falan diyoruz. Bu nasıl bir şeyse bizim kazandığımız ve bizim kaybettiğimiz. Sanki bazen de bize yüklenen ve e, devam ettirmeye, geliştirmeye, sahiplenmeye çalıştığımız bir şey ve sanki insan Kendi eliyle, kendi çabasıyla da bu itibarı üzerinden kaldırabiliyor. Yani kamuoyunda çok güzel anlamlara, çok güzel değerlere, çok güzel imajlara sahip olan kimliğimiz birdenbire bir anda çökebiliyor. Ya da emeklerimizle, çabalarımızla, gayretlerimizle e, toplumsal yapı içerisinde hoş, herkesin dikkatini çeken saygın bir e, pozisyona evrilebiliyoruz. Aslında kelime Arapça kökenli. Böyle ağır, iddialı kelimelerin çoğunun da Arapçadan geldiğini ifade etmek lazım. Öyle yazıldığı gibi de okunmuyor. Yani itibar dediğimizde biraz çok yüzeysel bir şey söylemiş oluyoruz. İtibar diye belki de Türkçe'de. Aradaki o Arapçadan kaynaklanan bir takım harf düşümleri Türkçe'de biraz tuhaf duruma düşürüyor kelimeyi. Ama itibar dediğimizde e, herhalde neyi kastettiğimiz az çok anlaşılıyor. Dikkat etme. Bir şeyin farkına varma, onu başkasından ayıran şeylerin ayırt edici vasfını fark etme anlamına geliyor. Yani itibar dediğimiz şey böyle üzerimizde bir, e, üzerimize giydirilmiş eklenti gibi duran, e, böyle kaldırıldığında geride yalnız kalacağımız bir şey değil, eklenti değil. Bizimle bütünleşmiş, bizim yaşamımızın, hayatımızın neredeyse bütününe sirayet etmiş, nüfuz etmiş bir kalkan, nüfuz etmiş bir çerçeve. Bu güzel bir şey tabii, yani insan zaman içerisinde e, çok ağır bir takım saldırılara, büyük operasyonlara maruz kalabiliyor. Çevresindeki insanlar e, itibarınızı zaman zaman düşürmek, pozisyonunuzu zayıflatmak, sizi ele güne rezil etmek için bir takım itibar suikastleri falan düzenleyebiliyorlar. Öyle durumlar kimsenin başına gelsin istemeyiz ama orada da garip bir e, akış var. İnsanlar düşmanlık ettikleri, sevmedikleri, varlığından huzursuz olduklarına karşı ne yazık ki ahlaki ilkeleri falan da çiğneyerek bazen iftirayla, bazen başka yollarla insanların itibarını yerle bir edebiliyorlar. Ama burada önemli olan kaybettiğimiz şeyden çok sahip olmamız gereken şey. Arada bir sormak lazım. Yani ben dışarıda nasıl bir e, imaj sergiliyorum? E, bu imaj ne ölçüde tutarlı, ne ölçüde bana uyuyor, yakışıyor? Beni ne ölçüde yansıtıyor? Ve ben bu itibarı böyle tevarüsen mi kazandım? Böyle aileden, soydan, gelenekten, işte büyük bir adamın oğluyum, ünlü bir bürokratın çocuğuyum, ne bileyim belli bir mahallede doğdum, belli bir okuldan mezun oldum. Buraların kazandırdığı bir şey mi? Yoksa daha böyle ahlaki, daha böyle etik temelli bir kazanım mı? İnsan öyle sanıyorum ki, daha doğrusu sanmıyorum, işin aslı da böyledir. Hayat içerisindeki toplam e, duruşu, olaylar karşısındaki tercihleri, kendine yüklediği anlam, ahlaki anlamda dürüstlüğü, ahlaki anlamda adil olması vesaire gibi özellikleri ona bir itibar kazandırıyor. Mesela onun sözüne güvenmeye başlıyorsunuz. Artık onun dedikleri hakkında bir hesap, bir kitap, bir gözden geçirmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. O diyorsa doğrudur diyorsunuz. Ondan geldiyse bir problem yok diyorsunuz. Yeter ki ondan gelsin diyorsunuz. Bu itibar çok büyük emek istiyor tabii. Hani böyle durup dururken de kimse kimseye itibar falan kazandırmıyor. Siz biraz hayatın içinde pişeceksiniz. Hayatın içerisinde koştururken, imtihanlardan geçerken, adaletin gerektirdiği tercihlerde bulunurken o itibar da ağırdan ağıra sizin bedeninizle, sizin ruhunuzla, sizin dilinizle buluşmaya başlıyor. Ağırlık, olgunluk, deneyim sahibi olmak, her durumda böyle gerçeğin, hakikatin ortasında yer almaya yönelik bir arzu insanı itibarlı kılıyor. Fakat ne yazık ki itibardan düşmek de, e, o çekim alanını, o bize yüklenmiş o güzellikleri kaybetmek de bazen an meselesi oluyor. Böyle çok hassas bir kişilik örüntüsü, çok hassas bir değerler manzumesi diye tanımlayabileceğimiz bir durumdan bahsediyorum. Yani insan itibar kazanmak için çalışmaz. Hani bu bizim hayatımızın kendiliğinden oluşan, hayatın içerisindeki duruşumuzun bize belki de kazandırdığı bir durum. Yani akşamdan sabahtan, akşamdan sabaha oturup da nasıl itibar kazanabilirim diye böyle yapay ilgilerle, yapay yönelimlerle kendimize itibar kazandırmamız yani pek de şık bir şey değil. Evet, bazıları için inanılmaz şeyler yapılıyor. Endüstriyel itibar kazandırılıyor. Üzerine medya çalışmaları yapılıyor. P R'lar birbirini kovalıyor. Sizi kamuoyuna tanıtmak, sizi kamuoyunun beğenisine sunmak, kamuoyunun olmazsa olmaz diyebilmesi için sizden devasa bir kahraman çıkarıyorlar. Siz mitik bir kişiliğe dönüşüyorsunuz. İnsanlar size hayran oluyorlar falan ama bunlar tabii ki çok geçici şeyler. Geçici heveslerin ürünü olarak da değerlendirilebilir. Önemli olan benim, bizim, senin, sizin hayat içerisinde doğru yerde durarak, doğruların peşinde koşarak, doğruyu takip ederek kazandığımız algı, yarattığımız algı. Bu çok değerli. Maalesef e, insanlar böyle sanal, sahte, yüklenmiş değerlerle idare etmeyi de çok sevmeye başladılar. Yani biz önümüze böyle propagandist metinlerle, ne bileyim reklamlarla, üzerine çalışılmış, e, çok ustalıkla estetize edilerek bize giydirilmiş rollere çok sanki rağbet ediyorlar. Oysa bu doğru bir şey değil. Önemli olan sizin Hangi durumda, hangi koşullarda, nerede, nasıl bir duruş sergilediğiniz ve bu duruşunuzla da insanlara ne vaat ettiğiniz. E tabii etrafımızda itibarlı insanlar, gerçekten böyle kaliteli, kişilikli insanlar olması, onların arasında bir yerde olmak da bize bir değer kazandıracaktır tabii. Onların aurası, onların öğreticiliği, onların arasında yer almanın yarattığı coşku herhalde bizi de besleyecek bir e, özellik taşıyor. Şimdi birkaç kavram var ki bunları arka arkaya belki sıralarsak e, itibar kavramının nereden nereye doğru aktığını çok rahat bir şekilde gözlememize de fırsat verecek. Bununla ilgili birkaç temel kavramdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi vefa. Ya vefa belki ileride aramızdaki kelimelerde üzerinde durmamız gereken bir kavram. Çok eksildi, çok hayatımızdan çekip gitti. Böyle değildik yani. Bir nostalji cümlesi kurmak istemem ama vefa bizi ayakta tutan bir şeydi. Bugün e, insanlar çok üzülüyorlar vefasızlıklar karşısında. Yaşadıkları o üzüntünün biraz da kaynağı vefadan kaynaklanıyor. İtibarın sürekliliğini sağlayan şey biraz da vefa. Vefa o itibarı korumamızı, o itibara belli düzeyde yakın ve saygılı davranmamızı sağlayan bir şey. Düşünün ki birinin itibarından istifade ettiniz. Birinin itibarı sizi kolladı. Birinin itibarı sayesinde siz de bir yerden bir yere doğru aktınız. Size referans oldu ve sizi bir yerden bir yere taşıdı. Onun varlığı, onunla aynı hikayede yer almak size çok farklı, güzel şeyler kazandırdı. Ama siz bu konuda belki yeterli ölçüde e, vefalı davranmadınız. Vefayı böyle bir, <laughs> hani derler ya İstanbul'da bir semt gibi düşündünüz. Oysa öyle değil. İtibarla vefa arasında e, çok önemli bir şey var ve mesela itibarlı olan arkadaşımız da eğer vefa duygusunu çiğnerse çok hızlı bir şekilde itibarını kaybedebiliyor. Siz ona güvendiniz ya, siz ona teslim oldunuz ya, siz onun o taşıdığı anlama, değere, statüye o kadar çok inandınız, o kadar çok e, teslim oldunuz ki sonra bunun aşındığını görünce de müthiş bir şekilde bozuldunuz tabii. Sadece bozulmak yetmiyor ya. Bizim gibiler bozulmuyor, bizim gibiler çöküyor, bizim gibiler mahvoluyor. Onun için bu itibar vefa arasındaki ilişkiyi hangi taraftan ele alırsak alalım buna bir bakmak lazım. Bir de böyle hatır gönül meselesi var. Bu çok sıradan bir kelimeymiş gibi e, geliyor. Yani böyle sanki E, gündelik dilde sıkça kullanıldığı için kelimenin o ağırlığını, üzerimizdeki e, hoş baskısını sıklıkla ihmal ediyoruz ama öyle değil. Bazen, bazen hatır, bir insanı hatırlamak, bir insana karşı gereken e, sorumlulukları yerine getirmek için çok önemli bir kavram. İtibar biraz da böyle kazanılıyor. İnsanların hatırını aldığınız zaman, gönüllerini yaptığınız zaman, bu konularda böyle bencil davranmadığınızda, bu konularda kendinizi çok üstenci bir dil içerisinde hapsetmediğiniz zaman, e ben de tabii ki sizin bu e, tavrınızı, sizin bu yakınlığınızı unutmuyorum. Evet, vefayla böyle çok yakın bir kavram gibi ama biraz daha bir farkı var, bir nüans var orada. E, onu gözetmek zorundayız. Bunu gözetmediğimiz takdirde e, açıkçası itibarımız da aşınmaya, o ürettiğimiz itibar bir şekilde sökülüp gitmeye başlıyor. E, biraz hatır bilir olmak lazım. Toplumda itibar sahibi olmanın öyle çok da zor bir tarafı yok. Doğru konuşmak, dürüst olmak, her zaman doğru bir yerde durmak, adaletten yana olmak, sustuğunda da konuştuğunda da e, iyi bir şeyi temsil etmek. Böyle kılı kırk yaran dikkatlerden, her şeye karşı yüksek düzeyde gelişmiş bir aymazlıktan vazgeçip, adam akıllı, belki normalin içinde yürüyerek ama kendi farkını da ortaya koyan bir kişiliğe sahip olmak yetiyor. İnsanın annesine babasına bakması, onlara hürmet etmesi, etrafındaki toplumun normalleştirdiği, normal bulduğu bir takım kurallara, ölçülere sadakatle teslim olması, eleştirdiğinde de yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde söze karışması. Bunlar yetiyor. Yani size soruyorlar ya falan nasıldır diyorsunuz. Diyorlar size. Nasıldır? Ona iyi demek, öyle zor zamanlarda bazen iyi demek o kadar da kolay olmuyor. Biri hakkında kanaat belirtmek zorundasınız. Onunla ilgili bir karar vermek durumundayız. O zaman sıradan bir cevap veremezsiniz. Baştan savma evet ya da hayır diyemezsiniz. O zaman şeye bakıyorsunuz. Ya bunun toplumsal itibarı nedir? Hangi özellikleriyle, hangi çabalarıyla, hangi e, girişimleriyle toplumda bir itibarı kendi üzerinde topluyor? Ona bir bakmak lazım. Ben açıkçası itibarın e, birkaç formunu yaşadığımızı düşünüyoruz. Bazen uzunca bir süre ailemizin itibarını e, taşıyoruz. Bir yandan onu korumaya çalışıyoruz. O ailemizin genel çevrede oluşturduğu nüfuzu bir şekilde içselleştirmeye çalışıyoruz. Kötü bir şey değil. Annemiz ve babamız, sülalemiz, Aşiretimiz ya da başka bir şey bir asaletin içinden geliyorlarsa hayır ben bunu kabul etmiyorum falan diyecek halimiz yok. Bu asaleti korumaya çalışırız. Bunun içinde kendimize bir yer tutmaya ve, ve onun içinde kendimizi şekillendirmeye uğraşırız. Burada bir problem yok. Burada problem olan şey bunu bir şekilde sahiplenip ama o asaletin, o e, itibarın gerektirdiği şeyleri yerine getirememek. Ucuz, entrikacı bir yöntemle birilerinin soy kütüğüne yerleşmek, birilerinin uzun, incelikli çabalarla sahiplendiği bir kişiliğe bedavadan, kolayca, hemencecik sahip olmak. Bunun çok ahlaksız bir durum olduğunu herhalde sizler de takdir edersiniz. Aslında bir başka kavram, itibarlı insanlar bana kalırsa kendi içlerinde neleri varsa, içlerinden geçen şeyler, düşünceleri, dünyaları hakkında hiç zorluk çekmeyiz. Onlara rahatlıkla erişebiliriz. Yani sanki pencereleri açık gibidir. Pencerelerini tıkladığınızda, kapılarını tıkladığınızda onların iç dünyasına seslenmek, oraya ulaşmak mümkün gibidir. Çünkü içi dışı birdir. Çünkü kendi içinde bir ajandası, özel günler için sakladığı bir planlaması, bir stratejisi yoktur. E, stratejisi yoktur deyince hiç mi planı yoktur anlamında bir kestirim, herhalde ben bunu kastetmiyorum. Kastettiğim şey bir numarası yoktur. Bir film çevirmiyordur. Dürüstlüğü, varlığı, o güzel kişiliği aslında her tarafından görünmektedir. Nereden bakarsanız bakın, dilinde, sesinde, selikasında, gözlerinde, duruşunda, her yerinde bunları rahatlıkla görebilirsiniz. İtibar aynı zamanda bir sitem kaynağıdır. İnsanların itibarına müdahale etmek, itibarını tehlikeli bir bağlama çekmek çok zor, çok kötü şeyler. İtibar suikastinden bahsettim demin. Zaman zaman böyle şeylerle muhatap olmak, böyle acılar yaşamak da mümkündür. E, bu tabii ki nereden bakarsak bakalım kabul edilebilir bir şey değil. Dini açıdan, ahlaki açıdan hiçbir şekilde kabul edilemez ve insanın itibarını yerle bir eden şeyler de e, üzerine gidilmesi, e, bu kargaşayı gidermek için çaba göstermemiz gereken bir nokta olarak e, belki ifade etmek, bunu hatırlatmakta da yarar vardır diye düşünüyorum. Aslında bir mottoyla bunu e, özetlemek gerekirse, hani böyle bütün bu söylediklerimizi bir kayda alarak bir motto içerisinde verelim.
Evet ya. Ne biriktirdin sen? Bütün hayatın boyunca ne biriktirdin? Hayatın boyunca itibar biriktiriyorsun. İtibar yaşadıklarımızın etik ve ahlaki toplamından ibarettir.